2023 Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan LGS örnek sorularını çözeceğiz. 5 tane sorumuz var. Onlara bakacağız. Şimdi soru 1. Gabriel writes the note below for Olivia's birthday. Gabriel Olivia'nın yaş günü için aşağıdaki notu yazıyor. Sorumuz neymiş? Which of the following is not one of the Olivia's personal traits according to Gabriel's note? Gabriel'in notuna göre aşağıdakilerden hangisi Olivia'nın kişisel özelliklerinden biri değildir? Şimdi bunu bulacağız. Okuyalım. I love you because, seni seviyorum çünkü you always make me laugh. Beni her zaman güldürüyorsun. I love you because you always back me up. Çünkü beni hep destekliyorsun. I love you, seni seviyorum because you always tell the truth. Çünkü hep gerçeği söylüyorsun. I hope we will be buddies forever. Umarım hep arkadaş kalırız demiş. Şimdi hangi özelliğinden bahsedilmiyor seçeneğini bulacağız. Beni hep güldürüyorsun. Burada funny'yi karşılar. Beni hep destekliyorsun. Supportive, destekleyiciyi karşılar. Always tell the truth, her zaman gerçeği söylemek, dürüstlük özelliğini karşılar. Cömertlikle ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş. O yüzden generous cevaplarımız arasında yok. Aşağıya geçiyoruz. İkinci sorumuz. Temizleyelim. Second question, ikinci sorumuz. Kalemimiz. Which of the following questions, aşağıdaki sorulardan hangisinin does not have an answer, cevabı yoktur. Metinde cevabı yoktur. Cevabı olmayan soruyu arayacağız. Bakalım. Sorularımız: Who is Mete Gazoz? Mete Gazoz kimdir? Why is Mete successful? Mete neden başarılıdır? When does Mete watch TV? Mete ne zaman televizyon izler? What does Mete do at weekends? Mete hafta sonları ne yapar? Bu sorulardan cevabı olmayanı bulacağız. Mete Gazoz is a 24-year-old national sportsman. Evet, bu mesela Mete Gazoz kimdir sorusunun cevabını karşılıyor. O zaman A şıkkını eledik.
He is one of the best archers in the world. Dünyadaki en iyi okçulardan biridir. He won the gold medal in men's individual archery at Tokyo Olympic Games. Tokyo Olimpiyat Oyunlarında bireysel, erkekler bireyselde okçuluk dalında altın madalya kazandı. Mete is successful. Mete başarılıdır because, çünkü, şimdi B'nin cevabını bulacağız. Bakın, Mete neden başarılıdır demiş diye sormuştu. He has a self-disciplined lifestyle. Çünkü disiplinli bir yaşam şekli vardır. O zaman B'nin cevabını da vermiş oldu. He always gets up early on weekdays. Hafta içi hep erken kalkar. He has breakfast and prefers reading the news online in the morning. Kahvaltı eder ve sabahları online haberleri okumayı tercih eder. He never has fast food and fizzy drinks. Fast food ve asitli içecekleri tercih etmez. He usually goes to archery training at 6 p.m. 6'da, sabah 6'da okçuluk antrenmanına gider. He often reads books in the evenings. Akşamları gazete okur. But he doesn't prefer watching TV. Televizyon seyretmeyi tercih etmez. Şimdi burada mesela ne zaman televizyon seyretmeyi tercih eder diye bir soru vardı. Mesela bunun cevabı yok. Ne zaman? Çünkü tercih etmiyormuş. He sleeps at 11 p.m. At weekends, hafta sonları he usually spends time with his friends. Arkadaşları zaman geçirir genellikle demiş. Burada what does Mete do at weekends? Bu sorunun cevabı da burada çıkmış oluyor. Hafta sonları genelde ne yapar? O zaman cevabı olmayan sorumuz ne? Mete ne zaman televizyon izler? Televizyon izlemeyi tercih etmediği için bunun cevabı yok. Cevabımız C olacak. Alta geçiyoruz. Üçüncü sorumuza. The third question. Evet, üçüncü sorumuz da burada geldi. Hemen kalemimizi çıkaralım. Which of the following completes? Aşağıdakilerden hangisi tamamlar konuşmayı? According to the given information. Verilen bilgiye göre tamamlar. Hello Jack. Merhaba Jack. There is a book fair at the weekend. Hafta sonu bir kitap fuarı var. How about going there? Gitmeye ne dersin? And then having lunch at the new Turkish restaurant. Ve sonra da diyor bir yeni Türk restoranında yemek yeriz. Şimdi burada Jack'e bu soru sorulmuş. Jack'in ne demesi beklenir? Sorumuz bu.
Şimdi Jack'in boş zamanlarında yapmayı tercih ettiği şeyler burada. Bakalım mesela watching movies. No. Mesela film seyretmeyi tercih etmiyor. Visiting bookshops tercih ediyormuş. Yes. Riding a bike. No. Tercih etmiyor bisiklete binmeyi. Playing soccer. Futbol oynamayı no. Tercih etmiyor. Going to local restaurants. Yes. Yani yerel restoranlara gitmeyi tercih ediyor. Zaten burada kitap fuarına gitmekten ve yemek yemekten bahsetmişti. Tercih ettiklerinden biri kitap fuarlarını ziyaret etmek, biri de restoranları denemek olduğuna göre olumlu bir cevap verecek. Ama tabii bu tercihlere göre bulacağız cevabı. Bakalım aşağıdakilerden hangisine göre boşluğa gelmesi gereken hangisidir daha doğrusu. Ne demiş Jack? No, what about cycling together? Hayır, beraber bisiklet sürme ne dersin demiş. Böyle bir şey diyemez çünkü bisiklet sürmek tercihleri arasında değil. B'ye bakalım. That sounds great. Kulağa harika geliyor. I like trying different dishes. Farklı yemekleri denemeyi severim. Bu olabilir. Bunu bir kenara koyalım. C'ye bakalım. Of course. Tabii ki I will join you after going to the cinemas. Tabii ki diyor. Sinemaya gittikten sonra sana katılacağım. Şimdi sinemaya gitmekle ilgili tercihi olumsuzdu. O yüzden buna bir çarpı koyalım. Bu olmaz. Sinemaya gitmeyi tercih etmiyor ki öyle bir cümle kursun. Buna da hayır demiştik. D'ye bakalım. I need some new books. Birkaç yeni kitaba ihtiyacım var. But I have football training on Sunday. Ama pazar günü futbol antrenmanım var. Şimdi futbol oynamayı tercih etmeyen bir kişinin futbol antrenmanının olması da olmaz. O yüzden cevabımız B olacak. Yani kulağa hoş geliyor. That sounds great. I like trying the different dishes. Farklı yemekler denemeyi severim. Cevap B olacak. Dördüncü sorumuza geçeceğiz. Uzun soru. Sorumuz neymiş? Which of the following extreme sports can Emily and her friends do together? Diyor ki aşağıdaki ekstrem sporlardan hangisini Emily ve arkadaşları birlikte yapabilir? O zaman Emily ve arkadaşlarının ortak noktasını bulmak zorundayız. Şimdi önce okuyalım paragrafı. Emily, Julie and Rose, üçü.
want to do an extreme sport together. Birlikte bir ekstrem spor yapmak istiyorlar. They see an advertisement on the internet. İnternette bir reklam görüyorlar and choose an extreme sport that is appropriate for all of their preferences. Ve tercihlerine uygun bir ekstrem spor seçiyorlar. Here are the advertisement and their preferences. Burada reklam burada ve yapılacak sporlarda bunlar ama bunlardan üçünün de ortak olduğu sporu bulacağız. Şimdi bakalım. Emily is crazy about trying all kinds of extreme sports. Emily tüm ekstrem sporlara deliriyormuş. Çok seviyormuş hepsini. O zaman Emily'yi üçü içinde yazabiliriz. Şeye bakalım. Alta geçelim bir saniye. <clears throat> Julia thinks watching wonderful views over the land. Julia harika manzaraları yukarıdan izlemeyi more exciting, daha heyecanlı buluyormuş. Doing water sports, su sporlarına göre. O zaman Julia su sporlarında olmayacak. Mesela scuba diving'de Julia olmayacak. Ondan sonra rafting'de Julia olmayacak. Bakalım daha ne var? Emily hepsinde vardı zaten. Emily hepsine yazmıştık. Julia bu çarpı koyduklarımızda yok. Rose finds cycling boring. Rose bisiklet sürmeyi sıkıcı buluyor. O zaman bisiklet sürmeyi de hemen çarpı koyduk. And prefers more challenging activities ve daha mücadeleci aktiviteler yapmayı tercih ediyormuş. O zaman geride kalan paragliding in Ölüdeniz, yamaç paraşütü. Cevabımız da yamaç paraşütü olacak. Üçünün ortak noktası olduğu içindir bu. Devam ediyoruz. Son soru muydu? Son sorumuz, beşinci sorumuz. Brenda sent the letter below to her friend Sandra. Brenda Sandra'ya aşağıdaki <clears throat> mektubu gönderdi. In Brenda's letter, Brenda'nın mektubunda there is no information. Nokta nokta hakkında bilgi yok. Ne hakkında bilgi yok bakalım. Transportation, ulaşım mı? Accommodation, yerleşim mi?
Traditional dishes, yerel yemekler mi? Turist atraksiyonları mı? Yani turistleri cezbeden yerler mi? Bakalım. Dear Sandra, I went to Safranbolu for my summer holiday last month. Geçen ay tatil, yaz tatilim için Safranbolu'ya gittim. And it was a great experience for me. Ve benim için muhteşem bir tecrübe oldu. I preferred a bed and breakfast hotel. Bir yatak kahvaltı oteli tercih ettim because it was cheaper. Çünkü daha ucuzdu. Safranbolu is on the World Heritage List. Safranbolu Dünya Miras Listesi'nde bir yer. I visited a lot of historic buildings, fountains, mosques, tombs and Turkish baths there. Orada birçok tarihi bina, çeşme, cami, türbe ve Türk hamamı gördüm, ziyaret ettim diyor. I tasted kuyu kebap, kuyu kebabını denedim and Safranbolu Turkish Delight ve Safranbolu Türk lokumunu denemiş and they were very delicious ve çok lezzetliydiler. Şimdi hangisi hakkında bilgi yok bulacaktık. Transportation, ulaşım nasıl gittiğiyle ilgili bir bilgi yok mesela. Bu cevabımız olacak muhtemelen. Accommodation, yerleşim, yani nerede kaldığı ile ilgili bilgi. Otel, yatak kahvaltıda kalmıştı. Traditional dishes, genel yemekler, evet, bahsetmiş. Bundan var cevabımızda, metnimizde. Tourist attractions, bu da turistlerin cazibe merkezleri var cevabımız. Yani ulaşım cevabımız olacak. Çünkü ulaşım nasıl gittiğine dair bir bilgi verilmemiş mektupta.